İstanbul, Pakistan'la Afganistan arasında sağlanan ateşkesin ardından gerçekleştirilen ikinci tur müzakerelerine ev sahipliği yapıyor. Görüşmelerde Afganistan topraklarından Pakistan'a yönelik sınır ötesi terör faaliyetlerinin durdurulması ve kalıcı bir güvenlik mekanizmasının oluşturulması masaya yatırılıyor. İlk turun ardından verimli bir atmosferin oluştuğu belirtilirken taraflar İstanbul'da bu sürecin devam etmesi yönünde ortak irade ortaya koydu. İstanbul'da düzenlenecek ikinci tur görüşmelerle Afganistan topraklarından Pakistan'a yönelik sınır ötesi terörizmin önlenmesi için somut mekanizmalar ele alınacak. Görüşmelerde ilk turun verimli geçtiği ve bu eğilimin İstanbul'da da sürdürülmesi arzusunun olduğu açıklanırken Pakistan, Afgan topraklarının bize karşı kullanılmaması yönündeki talebini yineledi. İstanbul'daki toplantılarda sınır güvenliğinin güçlendirilmesi, istihbarat paylaşımının artırılması ve kalıcı ateşkesin uygulanmasına yönelik somut adımlar ele alınırken terör örgütlerinin iki ülke arasındaki ilişkileri sabote etme girişimlerine karşı ortak mücadele planı da değerlendiriliyor. Pakistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tahir Andrabi yaptığı açıklamasında Doha görüşmeleri verimli geçti. Bu olumlu atmosferin İstanbul'da da sürmesini istiyoruz dedi. Andrabi, Doha'dan bu yana militan saldırılarının yaşanmamasını önemli bir gelişme olarak nitelendirdi ve Pakistan'ın bu durumdan memnuniyet duyduğunu ifade etti. İstanbul görüşmelerinin samimiyetle sürdüğünü belirterek Afganistan'dan tek talebimiz topraklarının bize karşı kullanılmamasıdır ifadelerini kullandı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Guo Jiakun Pekin'de yaptığı açıklamada Türkiye ve Katar'a teşekkür ederek Çin, Pakistan ve Afganistan arasındaki ateşkesi memnuniyetle karşılar. Türkiye ve Katar'ın bu süreçteki yapıcı katkılarını takdir ediyoruz ifadelerini kullandı. Guo, Türkiye'nin girişimlerinin kalıcı barışa giden yolda kritik bir dönüm noktası olduğunu vurgularken Çin yönetimi bölgesel istikrarı destekleyen diplomatik çabaların devam etmesini diledi. Guo ayrıca Afganistan'la transit ticaretin güvenlik koşulları yeniden değerlendirilene kadar askıya alındığını açıklayarak Doha sürecinde sağlanan ateşkesin Pakistan Savunma Bakanı Khawaja Asif liderliğindeki heyetin görüşmeleriyle kesinleştiğini hatırlattı. Ankara'nın arabuluculuk rolü hem Pakistan hem Afganistan tarafından memnuniyetle karşılanırken Çin ve Katar'dan gelen teşekkür mesajları da Türkiye'nin diplomatik etkisini bir kez daha gözler önüne serdi.